Mise ban mı geldi şaka gibi ya? Mise gittim skin aldım. Ondan sonra dedim ki lan ilk maçım içerik çıksın diye. Gittim Miss'i banladı şaka gibi ya. Bir insan Miss'i niye banlar abi? Nerede bizim skin? Burada. Gördüm bunu bir kere oyunda hoşuma da gitti. Güzel de duruyor. Miss'te oynayan bir insanız. D S sen set mi aldın yani? Ya bu enayi şimdi bana kill de salmaz. Üste de trash almış. Dalga mı geçiyorsunuz abi siz? iki yüz on sekiz kim la bu? Aha trash. Trash gelsene lan harbi. <laughs> Trash bana desteğe gel gözünü seveyim. Siz ikiniz bir yer değişin abi. İyi bari şükür trash geldi. He aynen aynen. Aynen dansına baktıydım. Aynı hepsi ya. Swain gene şey veriyor. Öğüt veriyor. Burada da Shaco mu var? Diyeceğim de Neeko'dur aynen. Beklerim yani. Böyle garip bir düzende. Olabilir, niye olmasın? Abi minyon olmadı. Koymuş. Neeko çok fake atıyor ya. Sıkıntı olacaktır gene ister istemez. Bakalım. Güzel vurduk. Minyon bana vuruyor ya şaka gibi. Aldık biz onu. Çok güzel. Thresh bana salaydı neydi ama. Lafları vesaire her şey aynı ya, sadece dış görünüş. bin üç yüz elli R P'ydi bu arada merak edenler varsa. Jinx'i aldıktan sonra bin beş yüz kaldıydı, ona da gittim bunu harcadım. Ona lan. Ha, Neeko'dur o yüksek ihtimalle aynen. <laughs> Biraz geç söylüyorum ama. Güzel vurduk. Ben şöyle bir şunu atayım. Swain'in ultisi bize sıkıntı olacaktır da bayağı da. Niye gitmedi la o? Gerçi o gitmiş ha, milyonmuş. Hayır ya. At şunu. Lütfen. Ölme. Neeko'yu alır mıyız diyeceğim. Zor ya, benim canım çok az, öleceğim bu gidişte. Hop hayır. Tamam dön. Kaç. Kaçabilirsem iyi. Arabayı alsam mıydım diyeceğim de çok azdı canım ya. Yani kili bana salaydın iyi olacaktı ama. Neyse. Ya Thresh'in aman aman bir şeyi yok ya. Ondan dolayı. Yani hasar açısından söylüyorum. Bu zaten üste niye gitti onu da anlamadım da. Ya da benim bilmediğim bir şey vardır bilmiyorum. Olabilir. Belki de iyi oynar yani adam. Belli olmaz. Alır mıyım ben bunu? Çok kaçtı ya. Aynen çok kaçtı. Ben boşa mana harcadım sanki. Thresh nerede? Yukarı gitmiş geliyor.
Yani Neko'ya güvendin de daldın ha. Aa, şey de var. Olmadı bu. Adamlar oynuyor. Şimdi onların bir tutarsa her ikisini de alırız abi biz ondan. Çok iyi. Ah bir sıçrama olsaydı. Koş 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 koş. Hadi ya ben alaydım iyiydi neyse. Ben de hep çalma derdindeyim. Siz ikiniz alırsınız abi onu be. Ben şu minyonları alacağım da. Hem kasmak için hem para için. Arabayı alırsam çok iyi olacak. Eyvallah. Arabaya geçtim, öleceğim birazdan. Aha aldık lan arabayı, güzel. De can yok. Na git artık. O burada da öldür de aa şaka var. Öldüm mü ben? Gelmezse ölmeyeceğim. Yukarıdan da gelebilir ama gelemez. Abraya var. Canım olsa da alırım da canım yok. Var mı abi burada biri? Yok. Öyle de dikkat alın. Ha geliyor. Şuna vurun ya. Of. Ay iyi bari İrelia'ya ben almışım. Alırsınız abi onu be. Hadi. İkisini birden alırsınız ya. Gözünü seveyim.
Ruhunu görüyorum.
Helal. Dereceli değil ama dereceli gibi oyun oynuyorum var ya, <laughs> o kafadayım. LoL zaten takım oyunu yani. Herkesin gelişim içinde olması önemli. Yani hepsinin rolü önemli yani. Sanki dersin çok şeymiş, kimsenin bilmediği bir şeymiş gibi söylüyorum. Hayır. Neredeyim oğlum ben yerimi bulamadım ya. Ben niye öldüm? Ben kendimi kaybettim ben oyunda var ya.
Gözlerinde tehlike var.
Ah lan çekti o. Canları biraz az olsa basacağım ulti ikisine de. Yeme.
Ne oldu lan, şaka da mı geldi? Sen ne arıyorsun burada ya? İmdat, trash, bela bir gelsin. <laughs> Güzel. Çalıda biri var mı bilmiyorum da olsa gözükür diye. Oo. Aa buradaki miymiş lan? Ay salak. Bu kimlik o aynen. Şaka öldü. Burada logosu çıktı çünkü şakanın. Sana destek vereyim ben. Kaçayım ölmemek için, helal sana. Sonra ben kaçar mı diyeceğim. Araba var mı? Araba yok. Ben kaçar. Araba olsa arabayı alalım diyeceğim de gerek yok. Bunu alalım. Botu da alırız abi. Bunu da al. beş yüze bunu mu alalım? Bunu alalım abi. dörde üç. Başlarda biraz sıkıntı yaşadık. İyi gidiyoruz abi. Yayın isteyenler var bu arada aranızda. Yayın işini şu an şu an için olmaz. İlerleyen vakitlerde Allah izin verirse inşallah bir iki bir şey yapmaya niyetim var. Onlar eğer yapabilirsem aklımdaki şeyleri. Şu an zaten yayın yapsam bile kameram olmaz. Neden? Çünkü şeyi ben kamerayı telefon üzerinden çekiyorum şu an. Bu oyuna bir odaklanayım bir saniye. Alırız biz onu. Ulti. Gerek kalmadı ultiye. Güzel. Aha bu bastı ultiyi. Direkt sen kaçar mısın? Dalar mıyız? Dalalım lan. Çok vuracak ama yok ya, alırız. Şöyle yapsak. Nice. Yayın açsam kamera olmaz çünkü telefon üzerinden çekiyorum ben kendime. Video editini yaparken de iki görüntüyü birleştiriyorum. Sanki webcam görüntüsü veriyorum öyle. Ekstra bir kamera almam lazım ya. Yayın açsam bile beni göremezsiniz. Sadece monitör gözükür. Ama yayın açmayı istiyorum yani. Ona niyetim var inşallah. Kafamdakileri dediğim gibi yapabilirsem. Çünkü ben de istiyorum yapmayı. Böyle gameplay videoları mesela yayında oynarım yani. Özel olarak çekmem. İnceleme tarzı videolara devam ederiz videolardan komple. Oyun oynayacağım zaman canlı yayından yaparız yani. Onlar bizi yiyecek gibi geliyor bana ama bir skinim de kalmadı benim. Aynen. Öldük sanırım. Çok iyi olmadı bu. Swain'i kastırdık sadece. Gerçi yeni vurmuş lan Swain. Kule gider mi diyeceğim. Gitmez ya. Neeko pek oynamayı bilmiyor bence. Hamleleri biraz değişik öyle söyleyeyim. Aldık güzel. Miss güzel karakter ya harbi. Caitlyn'den daha iyi bence. Şimdi Caitlyn'le Miss aynı kafada. Jhin de öyle mesela. Ağır yani ani hasar odaklı öyle söyleyeyim. Of of of. Ben bir şöyle kaçsam. Sonra şöyle ultiyi kullansam. Güzel. Canımız az sadece.
Tek sıkıntımız o abi yani. Aa şaka geldi. Durmamamız gerekiyordu galiba. otuz otuz beş yirmi beş yetmiş yirmi beş kırk. Aslında bunu alsak daha iyi olabilirdi. Bakayım kill alabilirsem ebedi alayım. Baktın kill alamıyorum. Yavaş altın kasıyoruz, bunu alırız. Oo, ne oluyor burada? Geldim. Merhaba. Ne oluyor ya? Ah be. İkisini de alır bence. on iki level zaten. Tamam, net alırlar artık. otuz üçe on dokuz. F F verirler mi bilmiyorum. İki ejder de bizde. Verebilirler, vermeyebilirler. Kafalarına bağlı. İnşallah vermezler. Şu an iyi gidiyoruz yani. Randall için bana bir destek verseniz aslında kötü olmaz.
Perdenin ötesine.
Helal sana, çektin sen onu.
Gözlerin açılsın.
Ben de şöyle bir yavaşlatayım. Bir de bassam mı diyeceğim de şu an değmez ya.
Dumanı canlı dünyaların arasında.
Beni bırakmayın ama burada.
Öbür tarafa geçiyorum.
O Irelia beni alır abi. Kaç. Lan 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 çalıya girdi. Ha. Çalıya girdi diye şey oldu. Aa baron geliyor. Çalıya girdi diye bir an vuramadım ya. Öldüm zannettim. Kill alıyoruz. Ebediye oynarım ben ya. Baron geldi abi. Alır mıyız baron? Ya almayacak yani. Niye kim bana yardım şey attı ya? Biri yardım pikledi de hangisi onu anlamadım. Trash ya. Ha trash mi atmış? Özür dilerim. Geldim geliyorum. Irelia'nın gözünün önünde gittim ama <laughs> neyse. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aldık onu, nice. Vayne'e oyna abi. Güzel oldu. Flash'ımız yok maalesef. Koş abi. Güzel. Aa burada. Gerçi şakaymış o, biraz sıkıntı yapabilir bana ama. Can da yüzde yetmiş.
Perdenin ötesine.
Buna yardım edelim. Helal. Fight'a geç kaldım ama alırlar be. Şey yapmama gerek yok yani benim. Nice. Şaka kaçtı mı? Aa kaçmış lan Şaka. Haritanın öteki ucundan atmıyorsa eğer. Ama burada bak. Ya şu Baron'u alak da adamlar işte şey zaten. Ne oluyor burada da fight var. Ölmüş hatta. Neko'ya mı öldün lan? Canım mı yoktu?
Ruhlarım
Tamam ben aldım onu. Şey kulesi gitmiş ama alt tarafın kuleyi kaybetmişim bak. Neyse sıkıntı yok, dur bakayım.
öbür tarafa geçiyorum.
Güzel. Ben dönüyorum kendi yerime. Gider yarı defansif. Ben gideyim ebediğimi alayım. Ondan sonra ne alınır? Zırh var, yetenek hızı var, saldırı gücü, saldırı zırh delme. Bunlar armor mu çekti acaba? Bir saniye kendime bakıyormuşum, özür dilerim. Yok pek de armor basmamışlar sanki. Değer mi buna? Baron al... Lan! Abi ya. Dikkatim dağıldı ya. Of. Bir de şuna takıldım hangisini alsam diye. Karar veremedim. Şunu alsam sanırım daha iyi olur. Bunu alalım hadi. Ben başka bir yere bakarken yine ölmeyeyim de az önce öyle öldüm ya. Al abi. Bırak görsünler. Gelirler belki vururuz. İki kişi birazcık zor oluyor ama beyler. Öyle. Şuna vurun ya.
Gözlerin açılsın.
Oğlum şeye gitmiş dur. Ölmeyeyim ben. Canım az diye bana oynuyor. İkisini de aldım.
Perdenin ötesine.
Çok iyi. Evet ağzına sıçtık milletin, beş kişi base atıyoruz. Sen kule açar mıyız? Rahat açarız. Hatta iki de açarız aslında. Ama adamlar gelecektir yüksek ihtimal. Güzel, altını ben aldım. Kimse gelmezse inhibitöre kadar gideriz. Üstteler şu an. Bu geldi sadece. Öldü.
Dünyaların arasında.
Onu da ben aldım. on dokuza yedi gidiyoruz. Güzel ya. Orman da aldım. <laughs> Orman da aldım galiba. <laughs> Altın çıktıysa ben mi alıyordum abi? Bir stun yedim ben Swain'den da. Lan içine çekti adam beni. D C'li oldu.
Öbür tarafa geçiyorum.
O fake zaten. Aha. Gerçekmiş. Öldü ama. Geçmiş olsun. iki de iki. Bu ne oluyor lan? M gelmiş. Ultiye bastık. O da gitti. Enti diye. G G. Güzeldi. Katliam. <laughs> Sevme şekline bak böyle. <laughs> Sanki de anaokulunda olur ya böyle. Bir şey olduğunda evet aldık diye. Ve yirmi ikiye yedi olarak on üçte asistle yeni Miss Fortune kostümümle böyle bir maç attık efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.